Batman Arkham serisinin üvey evladı olan Batman Arkham Origins fanlar tarafından neredeyse hiç değer görmüyor. Peki bu oyun neden hiç değer görmüyor? iki bin on üç yılında çıkan Batman Arkham Origins'i diğer Batman oyunlarından ayıran şeylerden biri de yapımcı stüdyonun Rocksteady değil Warner Bros. Studios olması. Warner Bros. İşini gayet iyi yapmış ama, ama bu oyun genel olarak sevilmiyor. Bu oyunun sevilmemesinin nedenlerinden biri de önceki oyun olan Batman Arkham City'nin tam bir başyapıt olması. Oyun seviyeyi öyle bir üste çıkardı ki günümüzde bile Arkham City'nin seviyesine ulaşabilen bir süper kahraman oyunu yok. Şimdi oyunun hikayesine kısa bir bakış atalım. Batman adı yavaş yavaş şehirde yükseliyordu ve Black Mask ve Black Mask de Batman'in namını duyar. Batman'i ortadan kaldırmak için sekiz suikastçı ile anlaşır. Bunlar Deathstroke, Deadshot, Copperhead, Shiva, Bane, Electrocutioner, Firefly, Killer Croc'tur. Ve Black Mask Batman'i ortadan kaldıran kişiye yüklü miktarda para ile ödüllendireceğini söyler. Ve böylece Batman'in en uzun gecelerinden biri başlar. Bu arada Batman'in ilk yıllarında olduğundan dolayı Batman'in tek müttefiği Alfred. Ayrıca Batman'in Joker ve diğer düşmanlarıyla ilk kez tanışmasına şahit oluyoruz. Son olarak da Batman'in gençlik yıllarını oynadığımızdan dolayı kendisi aşırı sinirli ve genellikle kendi bildiğini okuyan bir kişiliğe sahip. Hikayeye kısa bir bakış attığımıza göre oyunun neden sevilmediğini ve eksilerin artılarına bakmaya başlayabiliriz. Oyunun sevilmeme nedenlerinden biri de önceki oyun olan Arkham City'den kopyala yapıştır bir oyun olması. İlk olarak genel kitle oyunun City'den kopyala yapıştır bir oyun olduğunu düşünmeleri. Aslında pek de yanlış sayılmaz çünkü oynanış mekanikleri Arkham City'ye oldukça benziyor. Dövüş mekanikleri önceki oyunlarla benzerlik gösteriyor. Ekipmanlarımız da önceki oyunlarla benzerlik gösteriyor. Örneğin bu oyundaki yapışkan bomba City'deki buz bombası ile aynı işlevi görüyor. Yetenek ağacı da önceki oyunlara oldukça benziyor. Çoğu yetenek önceki oyunlardan araklama. Şimdiye kadar oyunun ne kadar çok önceki oyunlara benzediğini anlattım. Hatta, hatta çok fazla önceki oyunlar dedim. Yani buradan da oyunun ne kadar kopyala yapıştır olduğunu anlayabilirsiniz. Bu oyuna yeni eklenen şeylerden biri de dedektif modu. Dedektif modu, dedektif modu sayesinde olayları tekrar izleyebiliyorsunuz. Dedektif modunu kullanabildiğimiz zamanlarda oyun size gayet fazlasıyla yardım ediyor. Ve bu da bulmaca etkinliğini biraz kolay kılıyor. Ayrıca bu oyuna özel olarak da hızlı seyahat özelliği var. Klasik radyo kulesini ele geçir ve hızlı seyahat özelliğini aç mantığında ilerliyor. Şehir olarak da Gotham bu sefer karlarla kaplı ve soğuk Gotham akşamları gayet iyi yansıtılmış. Ama dünya kendini canlı hissettirmiyor. Sanki şehirde sadece biz ve suçlular varmış gibi. Açık dünyadaki etkinlikler de şehri doldurmaya yetmiyor. Yine Arkham City'deki gibi dolu dolu bir harita yok. Aynı son iki oyun olan Arkham Knight'taki gibi Riddler bulmacaları da bu oyunda bulunuyor. Seslendirme kadrosu da önceki oyunların seslendirme kadrosu olmasa bile gayet iyi bir iş çıkarmışlar.
Boss fight'lar ise özellikle Deathstroke ve Firefly boss'u gayet iyi. Firefly boss'un da müzik ve atmosferi harika olan nadir boss fight'larından birisi. Ama iş diğer boss fight'lara gelince diğer çok sönük kalıyorlar. Grafikler ise günümüz standartlarında eski gözükse bile göze batmıyor. Optimizasyon konusunda bazen kapılardan geçerken ani F P S düşüşleri dışında pek bir sorun görmedim ben. Son söz olarak sanıldığının aksine o kadar da berbat bir oyun olmayan Batman Arkham Origins bir başyapıt olmasa bile oynarken size güzel saatler geçirtebilecek bir oyun. Evet, bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.